Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok güzel bir şaka yapmayı öğreteceğim. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz bir pet şişede su, raptiye ve peçete. Biliyorsunuz ki havalar iyice ısındı. Yaz geldi. Arkadaşlar şöyle seri, serin bir şaka yapmak ister misiniz? Beni izleyin. İlk öncelikle pet şişenizi alıyorsunuz. Eşit taraflardan dört şekilde deliyorsunuz. Gördüğünüz gibi deldim ama akmıyor. Peki ya arkadaşınız bunu açtığında ne olacak? Gördüğünüz gibi akıyor. Gördünüz mü? Çok güzel bir şaka. Arkadaşlarınızı böyle su, su alır mısın diyerek kandırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.